Mavi maviydi gökyüzü. Bulutlar beyaz beyazdı. Boşluğu ve üzüntüsü içinde ne garip yazdı. Garip, güzel, sonra mahzun. Işıkla yağmur beraber. Bir türkü ki gamlı, uzun. Ve sen, gülünce açan güller. Beyaz beyazdı bulutlar. Gölgeler buğulu, derin. Ah, o hiç dinmeyen rüzgar ve uykusu çiçeklerin. Mor aydınlıkta bir çınar veya kestane dibinde mahmur süzülen bakışlar. İkindi saatlerinde. Birden gülümseyen yüzün sabahların aynasında ve beni çıldırtan hüzün iki bakış arasında. Kim bilir şimdi neredesin? Senindir yine akşamlar. Merdivende ayak sesin. Rıhtım taşında gölgen var.